Teğmenlerimiz Mustafa Kemal'in askerleri izlemişti ve haklarında dava açıldı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet. Şimdi arkadaşlar resmi bir tören yapılmış. Sayın Cumhurbaşkanımız gitmiş. Sayın Cumhurbaşkanımız kendi elleriyle onu onurlandırmış ve üç tane genç kızımıza diplomalarını ya da mezuniyet beratını vermiş. Ondan sonra bunun dışında gayri resmi olarak, yani biliyorsunuz askeriyede bir tören yapılmadan on defa efendim buradan yürüyecek, şurada selam verilecek, şurada duracak, şöyle bakılacak, yapılır en az on defa.
Tabii eğitimi yap.
İki kere de komutan gelir onu şey yapar, kontrol eder, düzeltir. Şimdi bütün bu askeri kurallara rağmen sen daha yeni başlamışsın, Cumhurbaşkanı şey yapmış. Efendim daha Hüseyin Kıvrıkoğlu zamanında bu adı değiştir yaparak, onu koyarak böyle askeri şeyi, askeri statüyü, askeri diktatörlüğüyle geri getirmek için koyduğu şeyi daha sonra gelmiş yine askeriye onu kaldırmış, normal bir şeye getirmiş. Ondan sonra sen kalk yeniden böyle bir onun dışında gayri resmi yaptığın zaman suçlusun. Onların orada kalması yanlıştır. Çünkü yarın bunlar ihtilal yapacak askerlerimizdir. Yani zaten biliyorsunuz askerlerin yani her on senede bir yaparlar. İşte bu kaç senede elhamdülillah yapmaya kalkıyor, muvaffak olmuyor. Hani biliyorsunuz yabancıların şeysiyle bana göre ne kim suçluysa, kim suçluysa suçsuzu ayırmak lazım. Başlarında onlar bunlara fikir verenler var. Onlar dahil bu işin öncülüğü yapan, ki bakın orada üç, iki üç bin kişi vardı, hepsi katılmamış. Çok az bir kısım katılmış. Başları ha, hak ettiği cezayı almalı.
Yani yanlış mı Mustafa Kemal askerleri demeleri?
Tam, tam, tamamen yanlış. Mustafa Kemal Atatürk'e ilgisi yok. Mustafa Kemal Atatürk koyup ihtilal, biz askeriz, sivil nedir ki biz şey yaparız demek olmaz.
İlerinin darbecileri mi bunlar yani?
Heh. Kesinlikle. İki kere iki dört eder.
Teğmenlerimiz Atatürk'ün askerleriyiz diye bağırdı ve şimdi haklarında dava açıldı. Ceza almaları da çok muhtemel. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tam bir rezillik.
Rezillik var.
Bu cumhuriyetin değerlerini bu kadar ucuz harcamak anca bu kadar oldu yani. Ne demişler yani, ne yapmışlar da yani? Mustafa Kemal askeri kimin diyecek? Apo'nun askeri mi diyecek? Kimin diyecek? Tabii ki Mustafa Kemal bu ülkeyi bizlere bahşeden, bu cumhuriyette hür ve demokrat bir şekilde yaşamamızı sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlerini şimdi bence yani bunu yap, anlatılacak bir şey de yok yani. Bu tamamen kastı ve belli bir siyasi argümanın getirdiği şeyler, hezeyanlar yani. Bunun başka anlamı yok kardeşim.
Şimdi ceza alırlarsa ne olur peki?
Üzülüyoruz yani. Ceza alırlarsa ne olur? Tabii ki çok kötü olur her şeyden önce ama Türk milleti o teğmenlerimizi boş bırakmaz. Yani ne haliniz varsa görün demez. Tarih tekerrürden ibarettir. Devran döner. Bir gün onu o şekilde getirenler Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarında bunun şeyini verir. Bu devran böyle gitmez yani.
Neden Mustafa Kemal'in askerleri izlemeleri hakkında dava açılmış olabilir? Yani ne yaptı, suçları tam olarak ne olmuş olabilir?
Şimdi bak kardeşim, şu son yirmi iki yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nde yani at sıkıştığı zaman Atatürk deyip sıkışmadığı zaman Atatürk'e iki ayyaş diyecek kadar şuursuzca söylenen söylemlerin getirdiği hezeyanlar bunlar. Bunun başka bir anlamı yok ki. Yani sıkıntı burada Cumhuriyet denmedi mi? İki tane sarhoşun yaptığına inanıyorsun da bana. E ne, kim bu sarhoşlar? E biri Atatürk, biri İsmet İnönü. Yani bu adamlar zamanında bu ülkeye hizmet vermiş, büyük emeklere geçmiş. İki tane paşa rahmet rahmana varmış, iş bitmiş. Bu saatten sonra bunu siyasi malzeme yapıp oradan bir şey devşirmenin mantığı yok ki ya. Ülkemizi görüyorsun bak, şurası Zeytinburnu Bulvar Caddesi. Mültecilerin içinde mülteci olduk.
Ülke, yani adam ipini koparan geliyor. İpini koparan burası bu kadar ucuz bir ülke mi ya? Nedir yani? Sen bir şuradan Bulgaristan'a gidemiyorsun ya da bir Yunanistan'a gidemiyorsun. elli tane şey adam Afganistan'dan beş bin kilometre öte yandan valizin omuzuna elli elli otuz otuz yüz yüz geliyor. Yok o da yetmedi. Apo'yu getirelim mecliste konuşsun. Yok şey ya bu kadar aciziniz niye bu kadar işittiniz beklediniz? Teslim olun o zaman gitsin bu iş. Apo kim ya? Apo nasıl gelecek? Bu şehitlere nasıl vereceksin? Sen o şehit ne demek biliyor musun? Ocağa yanan, ciğer yanan anaların derdini nasıl anlatacaksın? Ne diyeceksin? Hangi Türkçeyi kullanacaksın? Apo kim de gelecek? Niye gelecek Apo? Devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kadar aciz mi ki bir terörist başıyla bir cani katiline, şerefsine laf edersin. E, pazarlık yapsın ya da onun e, seviyesine insin. Bu söylenecek söz mü? Ben altmış üç yaşındayım. Kendimi bildim bileli M H P'liyim. Çocukluğumuzdan beri. Ama şimdi söyleyecek söz, diyecek cevap bulamıyoruz. Adamlar alay konusu yapıyor. E zamanla da bütün milliyetçileri ayağı altına aldık. Türklük şöyle, Türk diye bu ırk yok diyenler mi olmadı? İşte daha bunun gibi birçok çoğaltabiliriz.
Peki ne olacak abi yani böyle? Bir yanda Atatürk diyenlere ceza, bir yanda Apo meclise çıksın. Nasıl olacak abi?
Vallahi şu anda bunun cevabı biraz sıkıntı yani. Ama artık Türk milleti uyanıp kendi özüne dönüp gerçeği görmesi lazım. Çünkü bir klasik laf vardır, doğru söyleyenin dokuz köyden kovarlardı. Bunlar on sekiz köyden de kovuyorlar. Yani ülkemiz şu anda pek de iyiye gitmiyor. Ekonomik olarak diyorum ki biz diyor vatan millet diyoruz, sen diyor ki yumurtanın peşinde. Arkadaş yumurta yemese çocuk beslenir mi? Süt içmese çocuk beslenir mi? Tamam ülkemizi savunacağız, vatan millet diyeceğiz ama bu çocuklar da besleyip bu ülkeyi bunları teslim edeceğiz. Şimdi benim karnım açsa ben et alamıyorsam, süt alamıyorsam bunu anlatmayayım mı, söylemeyeyim mi yani? Bunu dile getirmeyeyim mi? Sen misin sadece vatanı milleti seven? Biz de seviyoruz bu ülkeyi. Çatır çatır askerlik yapmışız. Üstümüze düşen Türk vatandaşı görevi sonuna kadar yapmışız. Ya siz diyorsunuz ki bir şey sorma, sorgulama, uyanma, anlama, mal gibi biat et. Gerisine de fazla karışma. Şu anki içinde bulunduğumuz durum tam da böyle.
Teğmenlerimiz yemin töreninde Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırmıştı ve bunlar hakkında şimdi dava açıldı ve ceza almaları çok muhtemel gözüküyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi ben fazla bilgim olmadığı için bir şey diyemeyeceğim kardeşim be.
Görmediniz mi haberlerde teğmenlerin?
Haberlerde gördük teğmenleri ama askerlikte bir şey diyemeyeceğim.
Yani Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedikleri için dava açıldı. Sizce doğru mu?
E, asker vatanın askerleri onları. Kemal'in askerleri diye bir gaye yok. Öyle ben onu kabul edemem.
Öyle dememelerim lazım.
Ben, ben de askerlik yaptım. Ben Hakkari'de jandarmadım. O dağlarda kimse sormadı sen ne yapıyorsun diye. Ya.
Yani öyle dememelerim lazımdı.
Yani Kemal'in askerleri yok. Türk askeridir onlar hepsi. Ben Kemal'in askeri, Mehmet'in askeri, Ali'nin askerleri olmaz öyle şey. Evet, onun yolunda gidebilirsin. Ama onun askeriyim diyemezsin bir yerde. Ben kabul etmiyorum onu.
Peki ceza almaları doğru mu sizce?
Affetmeleri lazım. Affetmeleri lazım bence. Ceza almasınlar.
Yani diyorsunuz ki sonuçta Türkiye vatanının, Türkiye'nin askerleri ve ceza almamaları lazım.
E, tabii canım, ceza almasınlar. Şimdi ceza almakla bir iş bitmez ki. İnsanın ruhunda olacak. Ruh olmayınca, ruhta olmayınca olmaz bir şey. Ben kabul edemem onları.
Abicim biliyorsunuz teğmenlerimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atmıştı ve şimdi haklarında dava açıldı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Mustafa Kemal'in askeri olduğu için yani dava açıldıysa Müslümanlara dava açılmıyor. Nasıl? Müslümanlar giremiyor da oraya, nasıl olacak? Müslümanlar giremiyor Mustafa Kemal'e. Her taraf Müslüman, Mustafa Kemal'in askeri yıllardır. Yani Müslümanlar giremiyor. Yıllardır yani Müslümanlar oraya girdiği için namaz kılamıyordu. Atıyordular dışarı. Şimdi Mustafa Kemal'in nasıl? Bu bence bu tezgah. Milletten tekrar oy, oy alma tezgahı AK Parti'nin. Öyle değil mi?
Peki ceza almaları uygun mu sizce?
Ya ceza almaz yani ceza vermeleri kimseye yani uygun değildir. Kim olursa olsun kimseye ceza veremezsiniz. Yani adam hakkında eğer bir devlete ihanet yapmışsa ona ceza verirsin. Devlet ihanet yapmamışsa milleti zaten bir fetö şeyi tutturdular. Dürüst oldu mu adam fetöcü diye atıyorlar, bir de millet de küfür ediyor. Ne bileyim öyle bir düzen kurmuşlar yani. Hep fetöcü diye atıyorlar dışarı, hırsızları koyuyorlar oraya.
Kriz var diyor dayı.
Ya ne diyorsun aynı? Kriz var, krize krize attılar.
Kriz var. Kriz var abi ortada.
Size göre peki Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenlerin ceza alması doğru mu?
Yok abi yanlış.
Herkes yani.
Yanlış mı?
Evet abi.
Yani
Peki niye dava açılmıştır sizce?
Vallahi onu bilmiyorum da şu var.
ya tezgah, tezgah, tiyatro, yeni bir tiyatro oynanıyor.
Aynen.
Tamam, millet de ona inanıyor. Her zaman bir tiyatro oynuyor. Yok pandemiydi, yok ne bileyim ne bileyim on şey de, demediler abi on beş Temmuz'da.
Terörist dediklerini içeri dolduruyor abi.
Hani kadro ben de ki sen o zaman bir tane benim akrabam girdi bu çıkanların yerine. Hepsi dışarıdan gelip bu tanklara binenler bile fetöcü değildi. fetöcüler bizde, fetöcüler ben düşmanım çocukluktan beri. Ama onlarda fetöcülerde öyle bir surat yoktu. Anladın? Ama onun öyle bir tiyatro kullandılar ki millet bir de dedi, o en azından buna hep öyleymiş. O zaman C H P muhalefet dava açıyor. Diyor ki kardeşim bunu meclisten araştırırsın. AK Parti ile M H P'nin de oylarıyla iptal oluyor bunlar. Gerçekçi o zaman araştırırsın. Kim girdi belli değil hala. Hele kimse sen de bilmiyorsun kim girdiğini. Ama adına Ahmet, Mehmet, Muhammed koydular. Soktular hep kurumun içine. Savcılık, emniyet, jandarma her tarafa soktular. Onlar da bize böyle ya şey gösteriliyor ama arkadan da bizim altımıza uyuyorlar.
Biliyorsunuz teğmenlerimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan attı ve şimdi haklarında dava açıldı bununla alakalı. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce ceza almalılar mı?
Bence diyorum ki arkadaşım bilmedim bir konu ama herhalde ceza almamaları gerekiyor. Benim, benim düşüncem bu. Doğrusu bu ya.
Yani Mustafa Kemal'in askerleri izlemeleri sizce bir suç mudur?
Bence almamaları gerekiyor işte. O fazla şey dersek bu sefer de baştaki veyahut da bazı kişiler rahatsız olur. Benim bildiğim ceza almamaları gerekiyor.
Teğmenler normal bir, yani onların geçici olarak bir işlerindeki hırsından dolayı, hani vatan sevgisinden dolayı bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum yani.
Peki niye dava açıldı sizce haklarında?
Pek bir fikrim de yok yani. Başka bir siyasi herhalde.
Siyasi bir olay mı?
Evet, öyle düşünüyorum.
Peki ceza almaları uygun mu sizce?
Ceza almaları uygun değil bence. Yani çünkü öğrenci bunlar, ne kadar olsa daha mesleğin başında yani. Yani henüz daha bir mesleğe başlamamışlar.